Karantina günlerindeyiz. Bugün evlerdeyiz. Sokağa çıkma yasağı var. Ama dünya akmaya devam ediyor. Acayip gelişmeler var. Takipçilerim biliyorlar, ben çok sıkı bir Elon Musk hayranıyım. Bugünkü videoda Elon Musk'la ilgili. Elon Musk'ın hayranı olma sebebim girişimlerinin dünyayı değiştirici gücü, onun işte pek kuralları aldırmıyor olması, gerçek bir haddini aşan olması. Uzun süre Tesla yatırımcısıydım. Şimdi bu global krizde hisse senetlerinin çok aşırı değerli bulduğum için artık hissedarı değilim. Ama yine de yakından takip ediyorum. Ve Elon Musk son günlerde hakikaten çok ilginç şeyler yapıyor. Önce hoşuma gitmeyen ilginç şey, bu koronavirüste fabrikalarından bir tanesinde solunum cihazları üretiyor ve bunu devlete veriyor Amerika'da. Bu güzel. Ama onun dışında koronavirüsle ilgili tutumu sokağa çıkmayı savunuyor. Twitter'da işte Freedom for America Now, Amerika şimdi özgürlük diye bir kampanya da başlattı. Uzun zamandır ateşli savunucusu, biz bu işi sokağa çıkma yasaklarıyla atlatamayız. İnsanları özgürlüklerinden alıkoymamalıyız. Tavrı bu. Yani hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü biliyoruz ki bu iş izolasyonla çözülüyor. Niye böyle yapıyor onu da bilmiyorum. Hani fabrikaları durdu ondan belki hani ona verebiliriz. Veyahut da gerçekten düşüncesi bu. Biraz ayırt etmekte zorlanıyorum. Ama dün yaptığı daha komikti. Dün arka arkaya bombaladı Twitter'ı. Belki bilenler var. Elon Musk Twitter üzerinde yaşıyor resmen. 30 milyon civarında takipçisi var. Ve hem şirketleriyle ilgili haberlere hem dünya görüşü hem de komik şeyleri hep oradan paylaşmayı seviyor. Dün şöyle tweetler attı. İlk attığı tweette ben dedi Tesla'nın hisse senedi fiyatını çok yüksek buluyorum dedi. Bomba gibi düştü ortaya. Düşünebiliyor musunuz? Bir şirketin CEO'su, kurucu CEO'su şirketinin hisse senedi değerinin aşırı yüksek olduğunu söylüyor. Bir anda tabii 800 dolarlar civarındaydı hissenin fiyatı. 700 dolara kadar indi, yani %10'un üzerinde düştü. Twitter birbirine girdi. Sosyal medya birbirine girdi. En fanatik benim gibi Tesla yatırımcıları, Elon Musk hayranları bile şaştı kaldı. Hatta tabii o anda yatırım olanlar kızdılar da çünkü ciddi bir kayıp %10. Ve borsada hisse de çok iyi gidiyordu bu arada. Yani acayip hızlı yükseliyordu. Ondan dolayı yeni girenler de var muhtemelen ve onlar çok ciddi zarar ettiler. Niye bunu yaptı Elon Musk bilmiyorum. Açıkçası açıklaması zor. Yani işe biraz böyle işte Elon Musk ciddi bir iş adamı olsa şu gözle bakılabilir belki. Bir tekrar paraya ihtiyacı olabilir şirketin. Bu koronavirüsten dolayı onlar da tabii etkileniyorlar. Yani ilk çeyrek bilançosu kar zarar çok iyi çıktı Tesla'nın. Hatta şaşırttı bizi. Ama yani belli ki onlar da zorlanıyorlar. Çünkü fabrikalar kapalı, üretim yok ve nakit akışı pozitif değil şu sıralar. Belki bundan dolayı tekrar sermaye girişine ihtiyacı vardır. O yüzden de kasten hisse senedi fiyatını düşürmüş olabilir biraz ki yeni yatırımcıları kolay ikna edebilsin. Çünkü aşırı değerliydi. Yani işi buradan bakabiliriz. Benim ama tahminim samimi düşüncesini dile getirdi. Çünkü gerçekten de hisse senedi aşırı pahalı. Yani ben burada defalarca LinkedIn'de de Twitter'da yazdım bunu. Bu parayı etmez bu şirket. Yani şu anda Tesla tek başına Almanların 4, Amerikalıların da 3 üreticisinin toplamından daha değerli. Yani böyle bir şey olmaz, hakikaten mantıklı değil. O yüzden fiyat hakikaten yüksek. Belki de Elon Musk bunu samimiyetle söyledi. Bilemiyorum. Yani öyle yönleri var hakikaten. Bazen kendine zarar veren şeyleri o samimiyetiyle yapabiliyor. Artık bu iki seçenekten hangisi doğru seçmeyi size bırakıyorum. Başına dert açabilir bu. Çünkü daha evvel de bir tweetten dolayı Amerikan Sermaye Piyasası Kurulu'yla başı derde girmişti. Ve şirketin yönetim kurulu başkanlığından alındı bundan dolayı. Sadece CEO'luk yapabiliyor. Bu yeni tweette tabii şikayet ediliyor bence tahminim şu anda SPK'ya, Amerikan SPK'sına. Çünkü bir sürü insan bundan zarar gördüler. Bundan dolayı bir aksiyon olabilir ve Elon Musk'ın başına yeni işler gelebilir. Geçen sefer para cezası ve yönetim kurulu başkanlığından feragat ederek bu işi çözmüştü. Şimdi neler olur göreceğiz. Ama bu olmasa bile yeni yatırımcı çekmekte zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten bir şirketin CEO'su genelde hisse senedinin düşük olduğunu yorumlar ve daha çok yükselmesi için çabalar. İşin ilginci Elon Musk'ın bütün geliri de hisse senedine bağlı. Çünkü şirketten hiç maaş almıyor. Hisse senedi değerinin uzun bir süre galiba 700 doların üzerinde durması durumunda ancak para alıyor. Oysa dün kendi eliyle bunu düşürdü. Hakikaten anlam vermek zor. Sonra daha acayip şeyler oldu. Bir sevgilisi var. Grimes veya Grimes nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Bir sanatçı. İlginç de böyle bir değişik, radikal bir kişilik. Uzun zamandır beraberler. Ondan bebeği oluyormuş. Pazartesi günü bebek dünyaya geliyormuş. İlginç de salı günü de benim doğum günüm bu arada. Tamam, bu sevindirici bir haber. 6. çocuğu bu arada. Önceki eşinden 5 çocuğu var. Evlenip boşanıp birinde 3, birinde 2 çocuk yapıyorlar. 300 galiba bir tanesi. Bu 6. çocuğu oluyor Elon Musk'ın. Olsun yani onun gibi insanların çocukları dünyada daha fazla olsun, mutluluk verir. Buraya kadar güzel fakat sonraki tweet'i daha enteresan. Dedi ki bütün dedi gayrimenkullerimi satıyorum dedi. Bir tane bile gayrimenkul bırakmayacağım geride. Çünkü dedi bunlar benim ayağıma yük oluyorlar dedi. Ve ben dedi artık bütün servetimle işte uzay ve dünyanın kurtulmasına paramı harcamak istiyorum, zamanımı dedi. <laughs> Böyle ilginç bir tweet daha attı. Tabii bu da bir çalkalanmaya sebep oldu. Acaba dendi Tesla'daki hissesini de satar mı? Oradan da çekilir mi? Bu da bir korkuttu yatırımcıları. Hani böyle bir dünyadan vazgeçilmiş hali var. Sonraki tweetinde de kız arkadaşım bana çok kızdı dedi. Kız arkadaşı neye kızdığını anlamadık. Muhtemelen ya bu gayrimenkul satmasına kızdı ya bu işte Tesla ile ilgili tweetine kızdı, onu da bilmiyoruz. Ya böyle hakikaten hiçbir CEO'da görmeyeceğiniz tuhaf bir süreçten geçti. Oysa işleri iyi gidiyor. Yani evet, bu koronavirüs etkilemiş olabilir ama Tesla geçen sene çok başarılı geçti. Bu sene ilk çeyrek çok iyiydi. Talep yükseğe benziyor. Çin fabrikası devrede. Hani işler iyi gidiyor gibi gözüküyor. SpaceX çok başarılı gidiyor. Şimdi bu NASA için geliştirdiği insanlı uzay yolcunun ilk denemelerine başlıyorlar. Bu konudaki ihaleyi kazanmıştı, izinleri de aldı. Yani her şey iyi giderken niye bunları yaptı bilmiyorum. İçinden mi geldi, arkada bir strateji var mı? Günlerce tartışılır. Benim kişisel kanaatim içinden böyle geldiği için. Yani çok stratejik düşünen birisi değil Elon Musk. Biraz duygularıyla hareket etmeyi seviyor. Bu da onu epey götürdü aslında şu ana kadar.
Hayran kitlesi de ikiye bölündü. Bir ya Elon'dur ne yapsa yeridir. Biz onun zaten dehasıyla deliliğin bir arada gittiğini biliyoruz. Bunda da sağ salim şirketi bir yere vardıracaktır dedi. Zaten bir tweetinde yine Elon şey dedi. Tesla için uzun vadede her zaman optimistim ben dedi. Yani pozitifim dedi. Ona güvendiler. Yani hatta bu fiyat düşmesini bir fırsat olarak değerlendirip tekrar hisse alırız dediler. Bir de epey kızanlar var. O kızanlar ne yapacaklar? Onu göreceğiz. Basın günlerdir bunu konuşuyor. Bana da Elon hayranlığından dolayı epey DM gelmiş, direkt mesaj gelmiş bu konuda hocam ne düşünüyorsun diye. Böyle videoyla yorumlamak istedim. Ben eğlendim ama Tesla hissem olsaydı dün hiç eğlenmezdim. Yani %10'luk anlık kayıp hiç hoş bir şey değil. İyi ki yokmuş ama daha evvel biz onu onlarla yaşadık Elon'la. Tesla hissedar olmak biraz öyle heyecanlı bir iştir ama uzun vadede çok kazandırdı kesin. Bakalım bundan sonra neler olacak. Sevgiyle kalın. Karantina günleriniz, bu evdeki yasak gününüz güzel geçsin inşallah. Hoşça kalın.